Evet, P A beş X'i kendimize göre nasıl uyarlayabiliriz e, videosu, ikinci videomuz. E, şöyle ben size şeyi göstereyim. Birinci videoda slider'ları nasıl ayarlayacağımızı kendimize göre göstermiştim. O zaten normal P A serilerindeki gibi ayarlanıyordu. Daha önceki P A dört X, üç X, iki X, bir X, sekiz yüz vesaire gibi ayarlanıyordu. sekiz yüzde gerçi slider'lar bu kadar fazla değildi. Evet, şimdi şey gösterelim. Buralara, altlara bazı fonksiyonlar atalım. Benim için çok önemli olan fonksiyonlardan birisi ve birçoğumuzda şunu mesela ritim, e, pardon, e, ritim kanallarında işte drum mute, perküsyon mute gibi olayları buralara atadım. Bir yere kadar işte akompanyaların bazılarına kadar geldim. Ve kalanlara da şey atadım. Şöyle bir bakayım. Shift'ime bir basalım. Shift. Ne yapmışım? bire drum mute, ikiye perküsyon mute. Şuradan görelim. üçte bass mute, dörtte akompanya bir, akompanya iki deyip bırakmışım. Ve daha sonra benim için çok önemli bir şeye gelmişim. Hepimiz için önemli. Ben bunu çok seviyorum çünkü. Track Select diye düğme vardı şurada ekranın solunda. Ee, normalde P A işte serilerinde sekiz yüz, dokuz yüz, işte üç X. Aklınıza hangisi geliyorsa dört X. Hep şurada Track Select vardı. Track Select ne işe yarardı? Şu işe yarardı. Biz şuraya bastığımızda mikser. Şuraya bastığımızda bunların böyle buradan ulaşmak yerine bakın böyle oldu mu kanal kanal görüyoruz. Böyle oldu mu kanal kanal görüyoruz. İşte altyapı kanalları, ritim kanalları. Bastan davula, perküsyona. Bu bası da başa almışlar zaten dokuzuncu kanal olduğu için normalde. Burada drum perküsyon diye giderken bas drum perküsyon diye başlamış. Style'a basıyoruz. Bu burada da işte upper bir yan çaldığımız taraf lower ve pad'leri görüyorduk. Yani şuraya basmak yerine ekrandan telaşla buna ulaşmak zor olabiliyor, karışık oluyor. Ben de şuraya şunu atadım. Böyle lap lap girip çıkıyorum istediğim gibi. Pat pat basıyorum. Geldi. Bunlar zaten belli, belli, belli yerleri. İşte burada yazdığı gibi burası player bir, player iki. Yani ritim bir, ritim iki. Sağ elin e, ses şiddeti ve pad'lerin ses e, şiddeti, işte volume dengesi. Burada hepsi. İşte basın volume dengesi, lower'in, upper üç, upper iki, upper birin volume dengesi. Yani şuraların böyle direkt volume dengesi. Burası da keyboard expression. Şurada direkt sağ elin çaldığımız anki volüm dengesi olarak ayarladım. Birinci videoda onu anlatmıştım. Ama en, şu alttakileri de programlayabiliyoruz. Yani drum mute, perküsyon mute gibi yapabiliyorsun. Ayrıca drum mute, perküsyon mute'yi falan buralara alabiliyorsun. Ama burada direkt işte mantıken altında olsun istersen user'a böyle yapabiliyorsun. Şuralarda da zaten style song ve keyboard pad buralarda da olabiliyor. User'da ben böyle kolayca yaptım. Dediğim gibi lower'ın altına denk gelen yer benim için track style, track select oldu artık. Track select oldu. Buraya bastığımızda böyle hemen hızlı bir şekilde görebiliyoruz dengeleri falan.
Şuradaki düğme vardı eskiden. O düğmeyi artık ben buraya atadım. Siz de yapabilirsiniz. Shift'le şöyle basarsak Track Select olarak burada görebiliyorsunuz. Burası da slider'ların şeyleri. Shift'le User'a basıyorsunuz. Bu menüye giriyor. Evet, herkese müzik dolu günler dilerim.